Selam çocuklar. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Pizza yapıyoruz değil mi anneciğim?
Pizza yapıyoruz.
Evet. Şimdi malzemelerimizi sayalım mı tatlım arkadaşlarına?
Evet.
Önce ne katıyoruz? Süt.
Süt.
Sonra ılık suyumuz var, sıvı yağımız, şeker, tuz, maya ve un.
Ilık suyu.
Emir Buğra kolaylıkla katsın diye ben buraya 4 su bardağı un koydum. Hadi anneciğim sütümüzü kabımıza dökelim. Dök bakalım. Wow, çok güzel. Hepsini boşalttık. Sonra da suyumuz var. Al bakalım anneciğim. Suyumuzu da kabımıza dökelim. Sonra sıvı yağımız var. Al tatlım. Boşalt. İşte bu kadar. Sırada şekerimiz var. Al anneciğim. Şekerimizi dökelim. Sonra tuzumuzu. Sonra da mayamızı. Al tatlım dök bakalım. Anneciğim al bakalım. Kolaylıkla karıştırman için bir çırpıcıyla çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Homojen hale gelsinler bakalım. Sonra da unlarımızı dökeceğiz içine. Karıştır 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 anneciğim. Emir Buğra'yla çok güzel mini pizza yapıyoruz. Çocuklar çok seviyor bunu değil mi anneciğim? Emir Buğra çok seviyor.
Evet.
Çok lezzetli oluyor.
Evet, lezzetli olacak.
Şimdi bu kadar yeterli. Sırada unlarımız var.
Evet.
Unumuzu da böyle eleyeceğiz, eleyeceğiz, eleyeceğiz. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ele bakalım tatlım. Wow, nasıl eliyorsun ya sen? Çok güzel. Müthiş. Bak şurada onun şöyle şeyi var. Bak altından böyle çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Sonra eleniyor. İşte böyle. Çok güzel. Yağmur gibi değil mi Emir Buğra?
Evet, kar gibi anne.
Kar gibi anneciğim. Karıştır anneciğim, karıştır. Wow, hamurumuz oluyor değil mi? Çok güzel. Lezzetli, çok güzel.
Evet, lezzetli.
Pizza yapıyoruz.
Evet, pizza yapıyoruz.
Hamurumuz şekillendi. Biraz da Emir Buğra yapmak istemiş. Hadi yap bakalım. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel Emir Buğra. Bakalım. Pufidik pufidik bir hamurumuz olmuş. Şimdi hamurumuzu ne yapıyoruz? Dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz çok güzel olmuş Emir Buğra değil mi?
Çok güzel olmuş.
Pufidik pufidik bak.
Evet.
Ellerin gömüldü içine. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hamurumuzdan bir parça alıyoruz.
Evet.
Sonra da açıyoruz. Buradaki bütün malzemeleri kullanıp çok güzel pizza yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bir parça hamurumuzu koyduk. Şimdi küçük bir merdane Emir Buğra'ya veriyorum. Hadi anneciğim. Hafif hafif. Çok güzel. Pizza şeklini verdik. Bakalım kalınlığı da yeterli mi? Biraz daha yap tatlım.
Evet. Çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Sonra fırın tepsimize koyup buradaki malzemelerle üzerini süsleyeceğiz. Bakalım. Bence bu kadar yeterli Emir Buğra. Şimdi fırın tepsimizi alalım. Anneciğim şimdi hamurumuza küçük küçük çatalla delikler koyuyoruz. Çünkü çok iyi pişsin diye. Evet. Her tarafına küçük deliklerden açalım bakalım. Batır batır batır. Eğlenceli mi peki Emir Buğra?
Evet.
Evet, çok eğlenceli. Nasıl pür dikkat yapıyorsun ya sen? Tamam. Şimdi salçamızı sürelim. Hadi anneciğim sür bakalım salçamızı. Her tarafına sürmeliyiz, tamam mı? Bak buralarına da sür. O zaman pizzamız çok güzel, lezzetli olur, tamam bebeğim? Üzerine de ne koyuyoruz? Kaşar peyniri. Hadi anneciğim kaşar peynirimizi de pizzamızın üzerine dökelim. Bir sürü bir sürü dökelim. Çok güzel. Uzasın böyle yerken, tamam bir tanem. Hadi dök dök, kocaman çok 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 dök böyle. Bir sürü bir sürü dök. Bir sürü dökersen ooo nasıl güzel oluyor. Her tarafına dökelim, tamam mı? Kalmasın hiç boş yer. Buralarına da dökelim. İşte böyle. Kaşar peynirimizi de serpiştirdik. Sıra mantarda. Hadi bakalım anneciğim al. Böyle ara ara mantarlarımızı koyalım.
Evet, ara ara.
Koy bakalım.
Bir tane buraya.
Evet. Bir tane ortaya koyalım.
Bir tane buraya.
Şuralara da koy bakalım. Bak şuraya koyalım. Sen de onun yanına koy. Mantarlarımızı çok güzel yerleştirdik. Sıra hangisinde olsun bakalım?
Biber.
Yeşil biber ama tatlı olanından.
Evet, yeşil. Taklalım.
Evet. Al bakalım. Sonra böyle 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 atacağız üzerine. Nasıl güzel oldu değil mi? Biraz daha koyalım mı yeşil biberlerinden?
Evet.
Çok güzel oluyor. Sonra da sucukta sıra.
Evet.
Sucukları da yerleştirelim. Al bakalım. Bir tane ortaya koyalım. Sonra evet oraya da koy. Buraya da koyalım. Sonra bir de alta koy bakalım anneciğim. Evet. Bol sucuklu bir pizza yaptık. Oraya da koymak ister misin? Tamam. Emir Buğra çünkü sucuğu çok seviyor değil mi?
<laughs>
Şimdi de mısırda sıra. Al bakalım. Serpiştir üzerine. Evet, aralarına girsin böyle. Üzerinden atalım. Aa, çok güzel. Renk cümbüşü oldu Emir Buğra. Ne kadar güzel oldu.
Birazcık daha da koyalım mı?
Tabii tabii koyabiliriz. Müthiş. Sonra da üzerine tekrar kaşar peyniri döküyoruz.
Evet.
Serpiştir bakalım anneciğim üzerine. Al. Bir sürü dök. Tamam mı? Şuna bak. Çok güzel görünüyor.
Elimi yağıyor.
Evet, eline yağdı değil mi? Biraz da kenarlarına dökelim.
Pizzam hazır.
Evet, Emir Buğra'nın pizzası pişirilmeye hazır. Şimdi fırına. Pizzamız da pişti. İşte böyle.
Pizzamız pişti. İşte böyle.
Afiyet olsun Emir Buğra. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.
Evet, hoşçakalın.
Hoşçakalın.